Bazı medya organlarında ve sosyal medyada çıkan tüm haber ve yorumları takip edip filme karşı alınan tavır yüzünden üzüntü duyduğumu belirtmek istiyorum. Film vizyona girmeden filmin Osmanlı ve Müslümanlığı kötülediğini belirten bu karalamalar, filmin vizyona girmesiyle alınan her biletin PKK'ya ve dolayısıyla bu ülkeye kurşun olarak döneceği yönünde bir algıya dönüştürüldü. Böyle bir yalan ve iftira olabilir mi? Oysa ben PKK'sı, IŞİD'i, FETÖ'sü, tüm terör örgütlerini her zaman kınadım ve lanetledim. Öldüren kim olursa olsun yanında yer almadım. Osmanlı'yı ve ecdadımızı rencide edecek hiçbir proje yapmadım, yapmayı da düşünmedim. Elhamdülillah Müslümanım. Ve bunun gereklerini ve Allah'ıma karşı olan sorumluluklarımı kendi özelimde yaşıyorum. Ben inançlı biriyim. Ben hiçbir filmde dinimizi karalamadım, karalamam da. Ben bu açıklamayı neden yapıyorum biliyor musunuz? Hak etmediği halde filmimize artı 15 yaş sınırı koyuldu. Filmimizin reklamı için asılan afişlerimiz yasaklanıp kaldırıldı. Bazı belediyeler tarafından maalesef çağ dışı olan sansür ve gösterim yasağı getirildi. Her türlü iftira ve karalama kampanyaları yapıldı ve bana vatan haini denildi. Bunu diyenler alçaktır. Bana bu iftiraları atan ahlaksızlara, namussuzlara ve şerefsizlere inat bundan sonra yapacağım filmlerimle, projelerimle bu ülkeye katkı sağlamaya devam edeceğim.
Ensonhaber.com.